Sadece çark çevir butonuna bir kere bastıktan sonra en az sizlere yaklaşık 1000 TL, en fazla 15.000 TL veren bir uygulama etkinlik başlattı. Toplamda 1000 TL şu anda bizlere verildi. Şu an görmüş olduğunuz gibi hemen 1000 TL'lik bakiyemiz geldi. Bu arada mesajlara geçiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi 7880 TL gibi gibi ödemeler gelmiş. Toplamda hemen hemen 84.260 TL değerinde ödemeler gelmiş. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğim sıfırdan. Bir uygulama çark etkinliği başlatıldı. Sadece yeni kayıt olan üyelere sadece bir adet hak verecektir. 1000 TL ile 15.000 TL arası ödeme veriyor. İlk etapta videonun açıklama noktasına vereceğim link sayısı hızlı bir şekilde buraya geleceksiniz. iOS ve Android hiç fark etmez. Bu arada uygulamayı ilk kez indirip yeni kayıt olmanız lazım. Dolayısıyla uygulama size varsa kaldırmanız lazım. Uygulamamız da budur bu arada. Açıklama yorum kısmına vereceğimiz link sayısı buraya gelerek öncelikle uygulamayı indirip indirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra cinsiyetinizi belirleyip doğum tarihinizi gün ay yıl şeklinde burada seçip 18 yaş üzeri yapmayı unutmuyorsunuz. Sonraki kısma basıp Türkiye, buradan Türkçe'yi seçtikten sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir kayıt oluşturmanız lazım. Eski bir hesabınız varsa ona kesinlikle giriş yapmayacaksınız. Yepyeni bir kayıt oluşturacaksınız. Ben yeni bir kayıt oluşturup kaldığımız yerden devam edeceğim. Bu arada şu an biraz daha kısa bastıktan sonra daha fazla yöntemle kayıt olabilirsiniz. Siz daha önce bu uygulamayı indirdiyseniz ise şu anda aile bireynizin cihazını alarak şu anda video açıp videonun açıklama noktasındaki linkten indirebilirsiniz. Kaydımı yapıp geleceğim. Girişimizi yaptık. Hemen burada etkinlik merkezi bölümüne geçtikten sonra kalıcı etkinlikler bölümü var. Bir kere bastıktan sonra kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra şu an görmüş olduğunuz gibi çark etabı geldi arkadaşlar. Çarka basıp çark sekmesine gidiyorsunuz. Zaten orada Papara banka adresinizi gireceksiniz. İlk etapta şu anda yeni bir cihaz üzerinden bunu deniyorum. Yani bir hakkım mevcudur sadece arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Papara, IBAN ister ise hediye çeki değerinde ödemeyi de talep edebiliyorsunuz. Ödemeler anlık otomatik talimatlı. Ve şunu söyleyeyim. Kalıcı etkinlikler bölümüne geldikten sonra çark etabını görmeyen üyeler varsa arkadaşlar %1'lik bir sıkıntı. Çünkü etkinlik yeni olduğu için herkese anlık gelmeyebilir. Bu uygulamayı indirdikten bazen 1 dakika, bazen 1 saat, en geç 12 saattir. Yani uygulamayı şu an indirdiyseniz ise 12 saat bittikten sonra uygulama zaten giriş yapıp baktığınız takdirde kalıcı etkinlikler kısmına üst kısmına bu etkinlik sizlere yansıyacaktır. Bazen dediğim gibi uygulama indirdikten bazı üyeler 1 dakika sonra, bazılarına 1 saat sonra, bazılarına 5 saat sonra, bazılarına 7-8 saat, en geç 12 saat tam bittikten sonra bu etkinlik yansıyacaktır. Zaten burada kalıcı etkinlikler bölümünde göreceksiniz ve fark edeceksiniz. Evet, şimdi bu etkinliği gördükten sonra hemen bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şu anda buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi her cihazdan bir adet hak kazanabiliyorsunuz ve istediğiniz kadar bir IBAN'a aynı ödemeyi gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Örnek buradan çarkı çevirmek için ortadaki beyaz butona bir kere bastıktan sonra çark dönüyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi altta zaten IBAN Papara adresiniz bulunacaktır arkadaşlar. Genellikle 1000 TL ile açık konuşmak gerekirse 7500 TL arası geliyor. 15.000 TL sadece Ortalama nereden bakarsanız ise hemen hemen şunu şöyle hemen özetle sunalım ve diğer etkinliğe geçelim. Yani ortalama 15.000 TL en az 10 cihazda yaparsanız ise gelir. Bu arada şunu söyleyeyim, geri gelelim. Birazdan oradaki ödemeyi çekeceğim. Şunu söyleyeyim tekrar sizlere. Arkadaşlar eğer ki şu anda link üzeri kayıt olmazsanız, yani şu an videonun açıklama noktasındaki linkten kayıt olsanız dahi oluyor. Farklı bir link üzeri kayıt olmanız lazım. Yani şu anda uygulamayı aratarak bulsanız dahi ve indirseniz bu etkinlikten faydalanamazsınız. Sadece bir referans üzeri gelen üyelere ve kayıt olan üyelere özeldir. Yani benim verdiğim link bir referanstır. Referanstan direkt ben davet amaçlı geldiğiniz için sizlere bu etkinlik zaten hemen yararlanmanız için hak veriyorlar. Evet, şimdi ikinci etkinlik para kazan etkinliği kısmına bir kere bastıktan sonra para kazanmak için arkadaşlar burada bir tıklama üzeri hemen hemen 16 ile 17 TL arası kazanabiliyorsunuz. Örnek tıklama şu şekilde intibe kısmına bastıktan sonra her bir arkadaşınıza attıktan sonra örnek sadece birine göndererek yaklaşık hemen hemen her gönderim başına 24 TL kazanıyorsunuz. Arkadaşınız linke basarsa ekstra 16 TL kazanıyorsunuz ve arkadaşınız uygulamayı kullanırsa ekstra 17 TL kazanıyorsunuz. Ama sadece linki ona gönderdiğiniz için 24 TL kazanıyorsunuz. Yani arkadaşınız bağlantıya tıklamasa bile 24 TL kazandığınız her bir bakiyenizin sonucu zaten fasulyeler kısmında bir saat sonra buraya gelecek. Örnek atıyorum 10 kişiye bağlantıyı gönderdiniz. 10 kişiye bağlantıyı gönderdiğiniz gibi bir saat sonra gelip buraya bakın, direktmen hemen burada zaten ortalama hemen hemen 210.000 fasulye verecek. Eşdeğeri ise yaklaşık hemen hemen bir kişi size en fazla yaklaşık 344 TL kazandırabilir. Dolayısıyla her yaptığınız link paylaşımı sizlere bir saat sonra ödemesi burada gözükecek. Ödülleri değiş tokuş kısmına onun parasını dahi çekebilirsiniz. Linki açıklama noktasında bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Linkten kayıt olarak kazanmaya başlayabilirsiniz.